Merhabalar, bir parke renk değişimi için alanımızı tanıyalım öncelikle.
Değerli dostlar, burada laminemizin renkleri değişecek. Beyaz meşe yapacağız. Açabildiğimiz kadar rengimizi açacağız. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz inşallah.
Ustamızın da söylediği gibi rengimizi beyaz yapacağız, aşırı beyaz. Pencere önleri solmuş ve araları açılmış. Maşallah diyelim ustalarımıza, hızlı başladılar. Ahşabın ham halini görüyorsunuz, bu rengi de korumak mümkün.
Evet değerli dostlar, şimdi ilk kat zımparamız bitti. İkinci kat zımparamızı yapacağız. Şöyle kabasını bir aldık. Şuradaki şu çizikler falan aşırı kalanlar. Bir de parkemiz yüzer sistem döşenmiş. Onun için çok böyle nazik davranmamız gerekiyor ki aşınma yapmasın. Tutkallı değil. Parkemiz afselya ağacı arkadaşlar. Şimdi bunun rengini açabildiğimiz kadar da açacağız. Bakalım nasıl olacak. Ya Allah ya Bismillah. İkinci kat zımparaya devam.
Evet, laminenin yüzeyi çok ince olduğundan itinalı işlem gerekiyor. Ustamız kenar alma makinesi yani bordoz denilen işlemi yapıyor.
Evet arkadaşlar. Süslerimiz bitti ama bu aralarda biraz açıklıklar vardı nemden dolayı. Onları şimdi böyle ince bir özel bir macunla kapatıyoruz ki işlem tam olsun.
Ara boşlukları bu özel macunla dolduralım sayın ustam. Evet, bu boyanın ilk kat işlemi, bu işlemi boya düzleşinceye kadar kat aralarında zımpara işlemi ile defalarca tekrarlanır, orijinal görüntü ortaya çıkacak şekilde. İlk katta biraz pütürlü ve dalgalı duruyor ama dediğim gibi biraz daha işlem görecek şekilde devam edecek.
İlk kat boyamızı attık. Şimdi ilk işlem ıslak şu an. Şöyle bir görüntü.
Yavaş yavaş sonuca yaklaşıyoruz. Çekeyim şöyle. İkinci el menşe süpürgeliklerimizi montaj yapıp şimdi boyayacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi işlem bitti. Afromozya ağacını, yani şu camdaki görmüş olduğunuz renkteki ahşabımızı, laminemizi, yani dönüşümü çok zor olan bir laminemizin rengini dönüştürdük. Süpürgeliklerimizi de beyaza boyadık. 10 numara bir beyaz laminemiz oldu. Demek ki yapınca dönüşüyormuş. Saygılar. Seyrettiğiniz için teşekkürler.
Ustamızın da belirttiği gibi dönüşümü çok zor bir ahşap rengini beyaz renge dönüştürme videomuzu izlediğiniz sizlere daha iyi bir şekilde hizmet verebilmek için deneyimli ekibimiz ve kaliteli ekipmanlarımızla her zaman bizler de kendimizi güncelleyerek hayal ettiğiniz yaşam alanlarınızı güzelleştirmeye geleceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.